Mutlu akşamlar efendim. Galatasaray Televizyonu YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Saatlerimiz on dokuz sıfır beşi gösteriyor. Haberin saatinde ana haber bültenimiz başlıyor. Ben Melisa Çizmeci, Galatasaray'ın gündemini bu akşam sizlere aktaracağım. İlk olarak tabii ki derbiye ilişkin haberlerimizle başlayacağız sevgili seyirciler. Beşiktaş derbisine iki gün kaldı. Milli aranın ardından Galatasaray'ımızı heyecanla bekliyoruz. Sarı Kırmızılıların deplasmanlardaki başarılı performansına dikkat çekeceğimiz haberimizle ana haber bültenimiz başlıyor. Deplasmanın kralı Aslan. Trendyol Süper Lig'in yirmi dokuzuncu haftasında yirmi dokuz Mart Cumartesi günü oynanacak Beşiktaş Galatasaray derbisi öncesinde Sarı Kırmızılı takımımızın deplasman performansı dikkat çekiyor. Ligde geride kalan yirmi sekiz haftada yenilgi yüzü görmeyen Galatasaray, iç sahadaki dominant performansını deplasmana da taşıdı. Rakiplerine konuk olduğu on üç maçta sadece iki kez berabere kalan Sarı Kırmızılılar on bir mücadeleyi galibiyetle noktaladı ve otuz beş puan aldı. Sarı Kırmızılılar bu sezon deplasmanda oynadığı maçlarda Tümosan Konyaspor, Adana Demirspor, Fenerbahçe, Onvo Antalyaspor, Sipay Bodrum Futbol Kulübü, Net Global Sivasspor, Bellona Kayserispor, Rams Başakşehir, Gaziantep Futbol Kulübü, Çaykur Rizespor ve Corendon Alanyaspor'u mağlup etti. Ligin en golcü takımı olan Galatasaray deplasmanda otuz üç gol kaydederken on üç kez de topu ağlarında gördü. Cimbom en farklı galibiyetlerini ise Adana Demirspor ve Kayserispor karşısında elde etti. Sarı Kırmızılılar iki maçtan da beş birlik skorla ayrıldı. Sevgili seyirciler, teknik direktörümüz Okan Buruk on ikinci derbisine çıkacak Galatasaray'da görev aldığı sürede. Okan hocamız Beşiktaş ve Fenerbahçe'ye karşı çıktığı on bir derbide yedi galibiyet, iki beraberlik ve mağlubiyet yaşadı. Detayları haberimizde izleyeceksiniz. Okan Buruk'la Galatasaray Beşiktaş'a karşı avantajlı. Süper Lig'de son iki sezonu şampiyon tamamlayan Galatasaray'ımız Okan Buruk yönetiminde derbilerde başarılı bir performans ortaya koydu. elli bir yaşındaki teknik direktör Galatasaray'ın başında olduğu süreçte Fenerbahçe ile Beşiktaş'a karşı çıktığı on birlik maçında yedi galibiyet, ikişer beraberlik ve mağlubiyet yaşadı.
Okan Buruk yönetimindeki Galatasaray Beşiktaş'a karşı ise büyük bir üstünlük sağladı. Şampiyon teknik direktörümüz siyah beyazlılara karşı Galatasaray'ın başında oynadığı lig maçlarında dört galibiyet ve bir mağlubiyet yaşadı. Cimbom söz konusu müsabakalarda sekiz kez rakip fileleri havalandırırken altı gol yedi. Okan Buruk'un yönetimindeki Galatasaray Süper Lig'de bu sezon çıktığı üç derbide yedi puan topladı. İlk olarak ligin altıncı haftasında Fenerbahçe'ye konuk olan Sarı Kırmızılılar rakibini üç birlik skorla mağlup etti. onuncu haftada Rams Park'ta Giovanni Van Bronckhorst'un başında olduğu Beşiktaş'ı iki birlik skorla geçen Galatasaray son olarak yirmi beşinci haftada konuk ettiği Fenerbahçe ile golsüz berabere kaldı. Okan Buruk teknik direktörlük kariyeri boyunca Beşiktaş'ın Norveçli çalıştırıcısı Solskjaer'e karşı ise iki müsabakada görev aldı. Buruk, Rams Başakşehir'in başındayken iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda Norveçli çalıştırıcı yönetimindeki İngiliz devi Manchester United'la UEFA Şampiyonlar Ligi H grubunda eşleşti. Buruk yönetimindeki Rams Başakşehir Şampiyonlar Ligi'nde İngiliz ekibiyle sahasında yaptığı maçı iki bir kazanırken deplasmanda da dört bir mağlup oldu. Galatasaray'ımızın Beşiktaş'la mücadele edeceği derbi karşılaşmasında sekiz futbolcumuz teknik direktörümüz Okan Buruk şans verdiği takdirde ilk, ilk kez Beşiktaş derbisinde forma giyecek. Bu konuya ilişkin haberimiz olacak sırada. Trendyol Süper Lig'in yirmi dokuzuncu haftasında Galatasaray'ımızın Beşiktaş'a konuk olacağı derbide sekiz futbolcumuz teknik direktörümüz Okan Buruk'un görev vermesi halinde ilk kez Beşiktaş derbisinde görev alacak. Kış transfer döneminde kadroya dahil olan Carlos Cuesta, Eren Elmalı, Frankowski, Ahmet Kutucu ve Alvaro Morata şans bulmaları halinde ilk kez sarı kırmızılı formayla siyah beyazlı takıma karşı mücadele edecek. Daha önce Beşiktaş derbilerinde maç kadrosunda yer alan ancak oyuna dahil olmayan Günay Güvenç ve Yusuf Demir'in yanı sıra sakatlığı bulunan İsmail Jakobs da derbi heyecanını yaşayacak. Kaptanımız Fernando Muslera ligde Beşiktaş derbisinin atmosferini en fazla yaşayan isim olarak göze çarpıyor. Öte yandan Barış Alper Yılmaz altı kez siyah beyazlı ekibe karşı sahada yer alırken Lucas Torreira, Dries Mertens beş, Abdülkerim Bardakçı ve Berkan Kutlu dörder, Davinson Sanchez, Kerem Demirbay ve Kaan Ayhan da üçer defa bu derbide forma giydi. Trendyol Süper Lig'de yirmi dokuzuncu hafta maç programı ve maçları yönetecek hakemler açıklandı. Buna göre Beşiktaş Galatasaray derbisinde hakem Yasin Kol görev yapacak. Gelin yirmi dokuzuncu haftaya şöyle bir göz atalım.
yirmi sekiz Mart Cuma on altı Bellona Kayserispor Atakaş Hatayspor Batuhan Kolak, Onva Antalyaspor Corendon Alanyaspor Burak Pakkan. yirmi otuz Tümosan Konyaspor Gaziantep Futbol Kulübü Oğuzhan Çakır, Spey Bodrum Futbol Kulübü Fenerbahçe Atilla Karaoğlan. yirmi dokuz Mart Cumartesi on üç otuz Net Global Sivasspor Adana Demirspor Ozan Ergün. on altı Samsunspor Kasımpaşa Zorbay Küçük, Trabzonspor Göztepe Ali Şansalan. yirmi otuz Beşiktaş Galatasaray Yasin Kol. otuz bir Mart Pazartesi yirmi İKAS Eyüpspor Rams Başakşehir Futbol Kulübü Arda Kardeşler.
Galatasaray Petrol Ofisi Kadın Futbol takımımız yirmi ikinci hafta mücadelesinde Fatih Vatanspor'u iki bir mağlup etti. Galatasaray Petrol Ofisi Turkcell Kadın Futbol Süper Ligi yirmi ikinci hafta maçında Fatih Vatanspor'un konuğu oldu. Balat Suni Çim sahada oynanan mücadeleyi takımımız yirmi yedinci dakikada Manga ve kırk dördüncü dakikada Staskova'nın golleriyle iki bir kazandı. Galatasaray Petrol Ofisi Turkcell Kadın Futbol Süper Ligi yirmi üçüncü hafta maçında on üç Nisan Pazar günü Hakkari Gücü Spor'la karşılaşacak. Galibiyetin ardından kanalımıza da özel açıklamalar yapıldı.
Bugün galip geldik, tabii ki çok mutluyuz. Ee, ikinci yarı dediğimiz gibi hem oyun kalitemiz arttı hem skorlarımız arttı. Bugün e, çok iyi bir takımla e, oynadık. Çok diri, çok güçlü, e, çok koşan, mücadele eden bir takım. Zor olacağını biliyorduk. E, ilk, ilk yarı iki sıfır, e, birazcık da bize herhalde rehavet oldu. İkinci yarı biraz sıkıntı çektik. E, ama pozisyonlarımız var. E, oyunu devamlı tutuyoruz. E, yükselen bir grafiğimiz var. E, daha da iyi olacak. Yani maçlarımızı alıp en iyi yerde bitirmek istiyoruz.
Güzel bir galibiyet aldık. Galibiyetimizi e, taraftarımıza armağan olsun. E, ligin ikinci devresinde hiç puan vermedik. E, ilk hiç mağlup olmadık daha doğrusu. Bu da demek oluyor ki tabii Şampiyonlar Ligi'nin yorgunlukları bittikten sonra ikinci devre gerçek gücümüzü gösterdik. E, galibiyet için mutluyuz. Şimdi bir milli bir ara var. Milli takıma gideceğiz kampa. E, döndüğümüzde bu galibiyetlere devam etmek istiyoruz. Herkesin ayağına sağlık.
Pues quiero decir que el equipo está en muy buena
Takımımızın dinamiği de oldukça e, güzel bir şekilde ilerliyor. Güzel maçlar e, geçirdik ve hepsini de kazandık. Gelecek maçlara bakıyoruz, mutluyuz ve umuyoruz ki diğer maçları da kazanacağız.
Genç Aslanlar çok başarılı sonuçlara imza attı sevgili seyirciler. Bol gollü galibiyetler elde ettiler. Bu akşam Genç Aslanlara ilişkin haberlerimiz de olacak sırada. İlk olarak U on dört takımımızla başlayalım. Sarı Kırmızılılar yirminci hafta mücadelesinde İKAS Eyüpspor'u sekiz sıfır mağlup etti.
Galatasaray U on dört takımımız U on dört Gelişim Ligi birinci Grup yirminci hafta maçında İKAS Eyüpspor'la karşı karşıya geldi. Takımımız Kerem Şener, Tarık Hatipoğlu, Atan Yaman Kıtay, Muhammed Ali Hasanlı, Poyraz Kirişkuzu ve Mehmet Çınar Varan'ın golleriyle rakibini sekiz sıfır mağlup etti. U on beş takımımızla devam edelim. Daha da bol gollü bir galibiyet var. Sarı Kırmızılılar on bir sıfırlık farkla yendi rakibini. Gelin detaylara bakalım. Gelişim Ligi birinci Grup yirminci maçında Uğur Okulları İstanbulspor'u on bir sıfır mağlup etti. Takımımızın gollerini Uras Ilgın, Kuzey Yıldız, Ömer Ensari Dal, Doruk Kadiroğlu, İsmail Efe Çiftçi, Ateş Mehan, Arda Karaömer ve Berat Eymen Kaya kaydetti. Galatasaray U on altı takımımız da Arnavutköy Belediyesi'ni dört sıfırla geçti. Sevgili seyirciler, U on altı takımımız deplasmanda Arnavutköy Belediyesi'ni dört sıfır mağlup etti. Goller Ayaz Kurtuluş, Yusuf Safa Boztepe, Ali Emir Esen ve Yusuf Kenan Gürbulak'tan geldi. Genç Aslanları tebrik ediyoruz. Yine bir galibiyet haberiyle, bu kez basketboldan galibiyet haberiyle devam edeceğiz. Ana haber bültenimize Galatasaray Çağdaş Faktoring kadın basketbol takımımız playoff çeyrek final ilk maçında BOTAŞ'ı seksen yedi altmış dört mağlup etti. Sarayın Sultanları ilk raundu aldı. Galatasaray Çağdaş Faktoring İ N G Kadınlar Basketbol Süper Ligi playoff çeyrek final ilk maçında BOTAŞ'la karşı karşıya geldi. Sinan Erdem Spor Salonu'nda oynanan maça takımımız Julie Vanloo, Li Yueru, Aneta Steinberga, Ayşegül Aladağ ve Cecilia Zandalasini beşiyle başladı. Ligi üçüncü sırada bitiren Galatasaray Çağdaş Faktoring'le ligi altıncı sırada tamamlayan BOTAŞ'ın karşı karşıya geldiği maçın ilk çeyreği yirmi altı on üç sarı kırmızılı takımımızın üstünlüğüyle biterken ilk yarı ise kırk altı otuz iki ile tamamlandı. Üçüncü periyotta farkı arttıran Cimbom altmış altı kırk altıyı bulurken maçı ise seksen yedi altmış dört kazandı. Üç basketbolcumuzun çift taneli sayı ürettiği mücadelede Steinberga on altı sayıyla en skorer isim olurken Zandalasini on üç, Julie Vanloo ise on sayı kaydetti.
Hatalar yaptık. Onları yapmasak, e, yapmamamız lazım.
Ama bütün sene peşimizi bırakmadı. Düzeltmeye çalışacağız. Yani Cuma günü oraya gidip e, seriyi bitirmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Sezon oluyor bizim için. Yani hak ettiğimiz pozisyonları alabilmek için daha fazla mücadele vermek zorundayız. Şimdi playoff'tayız. İki güne bir maç oynayacağız. Her maçın ayrı bir değeri var. Ee, yolumuza kayıpsız devam ederek hedeflerimize ulaşmak istiyoruz. Ee, bunun için de elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Ee, ilk roundu aldık. Şimdi iki gün sonra Ankara'da maçımız var. Onu da galibiyetle bitirip yarı finale yükselmek istiyoruz.
Gerçekten e, sert bir maçtı. Hakemler <laughs> sertliğe ciddi bir şekilde izin verdi. E, tabii ki avantajı almak önemli. Bir maçımız daha var. E, adım adım gideceğiz. E, diğer maçı da kazanıp yolumuza en iyi şekilde devam etmek istiyoruz.
Farkı da e, açarak güzel bir maç geçti. Hem de tüm takım arkadaşlarımız sayı katkısı oldu. Bu da çok güzel bir şey. Arife son bir dakika girip ona da bir şekilde attırabildik. Çok iyi oldu. E, mutluyuz. E, bir sıfır öne geçtiğimiz için de mutluyuz. Çok iyi oldu bizim için. Şimdi Ankara'ya gidip e, ikinci maçı da kazanmak istiyoruz.
Çok, çok tempolu bir karşılaşma oldu. Ben uzun süredir süre bulamıyordum. Bugün bir süre buldum. Ee, onun için de çok mutluyum. Ayrıca takım olarak kırk dakika boyunca mücadelemize devam ettiğimiz için de çok mutluyum. Ee, bir sıfır yaptık. Şimdi Ankara'da da kayıpsız geçip sonra e, başarılı bir şekilde yolumuza devam etmek istiyoruz.
İki ekip yirmi dokuz Mart Cumartesi günü Ankara'da yeniden karşı karşıya gelecek. Basketbol Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final eşleşmeleri yarın gerçekleştirilecek. Kura çekiminin ardından belli olacak. Galatasaray erkek basketbol takımımız kuraya ikinci kategoriden katılacak. Yenilmez Armada'nın rakibi belli oluyor. Basketbol Şampiyonlar Ligi son on altı turunda grubunu ikinci sırada tamamlayarak adını son sekiz takım arasına yazdıran Galatasaray erkek basketbol takımımızın çeyrek finaldeki rakibinin belirleneceği kura çekimi yirmi sekiz Mart Cuma günü Türkiye saatiyle on üç otuzda İsviçre'de yer alan Patrick Bumann Basketbol Evi'nde gerçekleştirilecek ve Basketbol Champions League YouTube kanalından canlı olarak izlenebilecek. Organizasyondan yapılan açıklamaya göre son on altı turunda gruplarını ilk sırada bitiren takımlar ikinci sıradaki ekiplerle eşleşecek. J grubunu dört galibiyetle ikinci sırada tamamlayan Galatasaray Erkek Basketbol takımı ikinci kategoride yer alacak. Bu doğrultuda Sarı Kırmızılılar kendi grubunda lider olan İspanyol ekibi Unicaja Malaga ile eşleşemezken diğer grupların liderleri olan Yunanistan temsilcisi A E K, İspanya temsilcisi Tenerife ve normal sezon gruplarında aynı grupta yer aldığımız Çekya temsilcisi Era Nymburk takımımızın muhtemel rakipleri olarak kura çekiminde yer alacak. İki galibiyet alan ekibin yarı finale yükseleceği eşleşmelerde ilk maçlar birinci kategoride yer alan takımların sahasında oynanacak. Çeyrek final maçları sekiz dokuz, on beş on altı ve gerekmesi halinde yirmi iki yirmi üç Nisan tarihlerinde oynanacak. Kura çekiminde çeyrek final eşleşmelerinin haricinde muhtemel yarı final eşleşmeleri de belirlenecek. Basketbol Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finale yükselen takımlar şu şekilde.
Birinci kategori A E K Yunanistan, Unicaja İspanya, Tenerife İspanya, Era Nymburk Çekya. İkinci kategori Galatasaray Türkiye, Beltram Dertona Basket İtalya, Nanterre Fransa, Reggiana İtalya. Çeyrek finali geçen takımlar Basketbol Şampiyonlar Ligi'nin yarı final ve final aşamalarının tek maçla eleme sistemiyle oynandığı dörtlü finale katılma hakkını elde edecek. Organizasyonun düzenleneceği şehir çeyrek final müsabakalarının tamamlanmasının ardından açıklanacak. Galatasaray erkek basketbol takımımız Basketbol Süper Ligi'nin yirmi üçüncü hafta mücadelesinde Onvo Büyükçekmece Basketbol'la karşı karşıya gelecek. Bu karşılaşmanın biletleri ise satışa sunuldu. Galatasaray erkek basketbol takımımız Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi'nin yirmi üçüncü haftasında Onvo Büyükçekmece Basketbol'la karşı karşıya gelecek. Basketbol Gelişim Merkezi'nde otuz Mart Pazar günü oynanacak olan müsabakanın biletleri satışa sunuldu. Courtside yan birinci sıra P bir altı bin lira. Courtside yan ikinci sıra P iki ve Courtside pot altı birinci sıra P bir beş bin lira. Courtside pot altı ikinci sıra P iki dört bin lira. Courtside pot altı üçüncü sıra P üç iki bin beş yüz lira. Courtside pot altı dördüncü sıra P dört bin beş yüz lira. Sağ içi bir ve sağ içi iki yedi yüz elli lira. Tribün bir ve tribün iki üç yüz lira. Tribün üç iki yüz lira. Tribün dört yüz elli lira. yirmi yedi Mart Perşembe akşamında Galatasaray'ın gündemini aktardık sizler için. on dokuz sıfır beş ana haber bültenimizi burada noktalıyoruz. Gelişmelerle yarın da karşınızda olacağız. İyi akşamlar, hoşça kalın.